Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hayırlı cumalar diyerekten videomuza geçelim inşallah. Konuya geçmeden önce başka bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bitkilerin problemleri hakkında mesaj atan arkadaşlar, sizden bitkinin resmini isteyince dönmüyorsunuz. Ben bitkiyi görmeden ne derdi var bilemem. İkincisi de ben size döndüğümde konuyu çözüme ulaştıralım. Bana 2-3 gün sonra yazınca konu dağılıyor ve bana bir sürü kişi yazıyor. Birçok kişi yazıyor. Ayrıca gece ondan sonra da mesajlara cevap vermiyorum. Ancak ertesi gün bakabiliyorum. Affınıza sığınarak bunları belirtmek istedim. İsterseniz begonyalara dönelim. Begonyalar iç ve dış mekan süs bitkileridir. İç ve dış mekanda bakabilirsiniz türe göre. Ayrıca türe bağlı olarak gene 40 yıldan fazla da yaşayabilirler. 1700'den fazla begonya türü bulunmakta arkadaşlar. Boylarından da bahsedeceğim. Bazı yabani begonya türleri 5 metreye kadar büyüyebilmekte, boylanabilmekte. Ağaçsı begonyalar genelde 1, 1,5, 3 metre arasındadır. Yani 1 ila 3 metre arasında oluyor boyları. Ama dediğim gibi yabani türlerde 5 metreye kadar büyüyebiliyor. Burada gördüğünüz Begonia thurstonii ülkemize yağlı begonya olarak biliniyor. Bu türde 1,5 metreye kadar büyüyebilmekte. Ağaçsı begonyalara bir örnek arkadaşlar. Otsu begonyalar 30-40 santim. Tabi boyu bitkiye bağlı olarak değişmekte. Bu da otsu bitkiye bir örnek Begonia Linda Dawn. Melek kanadı olarak da biliniyor arkadaşlar. Ayrıca sarkıcı begonya türleri de var. Onlar da dediğim gibi türüne göre boyu değişebilmekte. 50-60 santim arasında genelde oluyorlar. Ona da örnek olarak Bolivya begonyasını örnek verebiliriz. O da çok güzel bir begonya. Türü gerçekten çok hoş ve farklı bir çiçek yapısı da bulunmakta. Ama bizde maalesef ki yok arkadaşlar. Begonyalar güneşe tolereli olsalar da ben kesinlikle önermiyorum. Yapraklarında yanma ve renk atımı oluşuyor güneşe geldikleri zaman arkadaşlar. Dediğim gibi güneşe bırakmanızı önermiyorum kesinlikle. Gelelim Begonia Thirsty yani yağlı begonyanın bakımına.
İlk önce soğuğa dayanımından bahsetmek istiyorum. Daha sonra iç ve dış mekandaki bakımından bahsedeceğim. -4 dereceye kadar dayanabilen bir bitkidir. Tabi direkt rüzgar ve soğuğu görmemesi şartıyla duvar yani kuytu köşede bir bakarsanız yetiştirebilirsiniz. Biz hiç denemedik. Zaten daha yeni aldık begonyalarımızı da. İnşallah üretirsek eğer biz de dışarıda deneyeceğiz ve ona göre tabii ki de tekrardan bir video çekeriz arkadaşlar. Hani dayanıyor mu dayanmıyor mu, ne kadar dayanabiliyor diye. Ama bildiğim kadarıyla -4 dereceye kadar korumalı bir şekilde dayanabiliyor. Onun dışında dış mekanda gölgeli, kısmi güneşli yerleri sever. İç mekanda ise bol ışıklı bir yerde bulunması gerekir. Eğer bol ışıklı bir yerde bulunmazsa burada gördüğünüz gibi yaprak damarları belirginliğini kaybeder. Şöyle göründüğü üzere buradan şu yaprağından da arkasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu yaprak damarının rengini gölgeli alanlarda, özellikle koyu gölgeli alanlarda ve iyi ışık almadığı sürece bu yaprak damar rengini kaybediyor ve yeşile dönüyor. İyi ışık alırsa dediğim gibi daha gösterişli bir hale gelmiş oluyor. Toprak isteğinden de bahsedelim hemen. Torf veya kokosa dikebilirsiniz arkadaşlar. Bahçe toprağında da yetiştirebilirsiniz ancak bahçe toprağında nem dengesini iyi sağlamalısınız ve havadar bir yerde bulundurmalısınız bitkinizi. Bahçe toprağında dediğim gibi çürüme yapabilir, kök çürüklüğü yapabilir. Normal toprakta da, yani torfta da yapabilir bunu. Fazla suladığınız müddetçe, ama bahçe toprağında bu tehlike daha fazladır. Özellikle kış aylarında sulamasını bir tık azaltmalısınız ve toprağının hafif kurumasına izin vermelisiniz sulama aralarında ki kök çürüklüğüne sebep olmasın. Nemini ve sulamasını düzenli bir şekilde yapmanız bitki için daha iyidir. Ayrıca yapraklarını nemli bezle silmek yerine fısfıslama yapmanız daha iyi olur. Çünkü burada gördüğünüz begonyanın yaprakları çok fazla hassas bir yapıya sahip. Hemen yırtılıp hasarlanıveriyor. O yüzden bu begonyayı ona uygun bir konuma yerleştirmeniz de gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca üretimine geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ağaçsı ve otsu begonyalar olmakta. Bu ağaçsı bir begonyaya giren bir tür. O yüzden begonyalarınızı alacaksanız mutlaka ağaçsı mı, otsu mu, sarkıcı mı buna göre araştırıp alırsanız daha iyi olur. Çünkü diğer bitkilerin de büyüdükten sonra gelişimini engelleyebilirler. Çünkü büyük yapraklı oluyorlar ve Bitki de büyüdüğü için yaprakları her yeri kapatmış oluyor. Diğer bitkilerin ışığını engellemiş olurlar. O yüzden dediğim gibi ona göre çeşidi, türü seçebilirsiniz. Evinizin ışık alma yerinizin darlığına göre. Dediğim gibi her neyse çok uzatmayayım. Üretiminden de hemen bahsedeyim. Otsu ve odunsu çelikle yapabilirsiniz üretimini. Suda 10-15 günde köklenmeye başlıyor arkadaşlar. İyice köklendikten sonra torfa veya kokosa dikebilirsiniz. Dediğim gibi üretimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Çiçeklenmesi de yaz aylarında oluyor. Genelde pembe pembe ve güzel çiçekleri var. İyi bakarsanız yılın birçok ayında çiçeklenebiliyor. Yani neredeyse tüm yıl çiçeklenebilir bakımını iyi yaptığınız müddetçe. Şimdi de Linda Dawn'a geçmek istiyorum. Burada gördüğünüz bitkimize otsu begonyalara örnek olarak göstermiştim dediğim gibi. Bunun da çok güzel bir yaprak yapısı var. Bunu kesinlikle silemezsiniz. Çünkü böyle batıcı olmasa da tikenli bir yapıya sahip yaprakları var. Şöyle yakından da gösterebilirsem. Batmasa da dediğim gibi takılan bir yapıda. O yüzden fısfıslama yapmanız çok daha iyi olur. Bu bitkimizin bakımı da Thurstonii ile aynı. Yani yağlı begonya ile aynı. Bakımının bir farklılığı yok. Aynı şekilde bakabilirsiniz. Üretimini de otsu ve yaprak çeliğinden yapabilirsiniz. Yani otsu çelik ve yaprak çeliği ile üretimini sağlayabilirsiniz. Bu bitkimizin de boyu 45 santime kadar büyüyebilmekte. Onun dışında çiçeklenmesinden de hemen bahsedeyim. Çiçeklenmesi de daha doğrusu ilkbahar ortasından başlayarak sonbahar ortasına kadar sürüyor normalde. Ancak bakımını çok iyi yaparsanız tüm yıl boyunca çiçeklenebiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bakımları ve üretimi bu kadardı. Aşağı yukarı genelde begonyaların çoğu zaten nemi sever. Genelde ana vatanları tropikal veya yağmur ormanı iklimindir. Nemlerini, sularını ve ışıklarını iyi verdiğiniz sürece gayet güzel gelişeceklerdir. Onun dışında bu bitkimiz geniş ve yayvan saksıları sever. O saksılarda daha da güzel gelişir. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Ayrıca bu bitkimizin de soğuğa dayanımı bu şekilde bununla aynı. Dediğim gibi genel anlamda birçok bakımları bu iki türün aynı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım unuttuğum veya söylemediğim bir şey yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.